Ben, Şule, Ozan. Çocuklarımızın geleceğini garanti altına alıp onları namuslu birer evlat olarak yetiştirmek için bize üzerimize düşen her vatan, her görevi yaparız. Onların alın terini savunuruz. Onların geleceğini, onların hayallerini savunuruz biz. Anadolu'nun çocuklarının hayallerini çalanlara karşı kim mücadele edecek? Gazeteci mücadele edecek. Havuzlu evlerinden Boğaz'daki manzaram kaybolmasın diye gazetecilik mesleğini icra eden adamlardan ders alacak değilim ben. 2008 yılından beri bedel ödüyorum. <clears throat> Ne zaman benim canım tepeme çıkıyor biliyor musun? Benim sevdiklerime dokundukları zaman. Benimle mücadele edin kardeşim, beni tehdit edin. Yüreğiniz yetiyorsa çıkın karşıma. Yazdıklarımın bir tanesine de iftira diye altına yazın. Adamın alnını karıştırırım. Belgesiz tek bir tane cümle söylemem, yazı yazmam. Ama aileme dokundukları anda o adamların içinden geçerim. Kim olursa olsun. Benim aileme dokundular şöyle. Benim aileme dokundular. Uyarmıştım, dinlemediler. Bak şimdi ne yaptılar biliyor musun? Bu tanığın, benim kaynağımın, çocuğunun ismini, evini, adresini, her şeyini sosyal medyadan sahte hesaplarla anlattılar. Bulunmayacaklarını sandılar. İtalya Siena'da savcı tespit etti. Örgüt dosyasını açtı, tutuklanacaklar. O kişi hakkında 15 tane yakalama kararı var. Tespit etti hepsini. Kimin olduğunu biliyorlar. Bu çocuğu ifadesini geri çektirebilmek, korkutmak için hakkında yalan yanlış suçlamalar yaptılar. O çocuğu ifşa edebilmek için sahte satılık gazetecilerle yayınlar yaptırdılar. MASAK raporunu WhatsApp'tan gönderen kişiler gizlilik kararından bahsettiler. Akıl almaz şeyler yaşadık. Bak hiçbiri umurumda değil. Ben şimdi bugün neyi anlatacağım? Hiçbir şey yok. Ortada hiçbir şey yok deniyor ya. Mesela çok önce vardı elimde. Bir de şey deniyor mesela. İşte o savcıyla görüştünüz. Bu savcı yeni geldi. Niye yeni savcıyla da görüştüm ben. Adliyede olan hakim, savcı, mübaşir, davanın, adliyenin binasının içerisinde olan herkesle haber kaynağı olabilecek, haberimi doğrulatabileceğim herkese gider görüşürüm. En meşru hakkım bu benim. En meşru hakkım. Kimse de bana soramaz kaynağımı. Kanunen soramaz.
Şimdi ne oluyor Murat?
Şimdi bunların hepsini niye anlatıyorum biliyor musun? Berbat bir düzen var. Ve bu berbat düzeni biz anlattığımız müddetçe de, bu berbat düzenin mimarlarının nasırlarına bastığımız müddetçe de ciyak ciyak bağırıyorlar. Ve bu ciyak ciyak bağıranlar satılık kalemleri kalemşör olarak tutuyorlar kendilerine. Ve o kalemşörlerin vasıtasıyla da bizi itibar suikastı yaparak toplum içerisinde küçük düşürmeye çalışıyorlar. Yok dava açılacak, yok şu olacak, yok bu olacak, yok şu olacak diye kendi kafasına komplo teorileri üretiyorlar. Ağza alınmayacak türlerce hakaret ediyorlar. Sevim Alan dosyası var. Ya Sevim Alan'ı defalarca anlattım. Annemden Lamborghini kaldı diyen kadın. Yine güzellik merkezleri var. Bununla ilgili de vergi denetmenleri gitti, inceledi.
Şimdi bununla ilgili adliyeye ulaşmış bir tane dilekçeye ulaştım. Üsküdar şubesini alanlar kara para aklıyor diyor. Dubai'den çok yüklü miktarda para getirilip mail order yapılmaya çalışılıyor diyor. İhbar ediyor kendisi. Şimdi bunu yazdıktan sonra karşı tarafın avukatı aradı. Hayır diyor, Sevim Alan bizi 500 bin dolar dolandırdı diyor. Hastane açacak diye diyor. Bize sözleşme yaptı, 500 bin dolar dolandırdı diyor. Avukatı
Bir dakika, doğru mu anladım? Sevim Alan Üsküdar şubesini kendi şubesini kendisi şikayet ediyor.
Paralara bak ya.
şikayet ediyor. Burada diyor kara para aklama işlerim var. Mail order yapmaya çalışıyorlar. Bana bunu söylediler. Kabul etmedim. Bakın diyor uyarıyorum diyor. Savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Bu sefer de Sayın Türkmenoğlu, avukat Türkmenoğlu bana ulaştı. Murat Bey aksine bize iftira atılıyor. Çok ağır ithamda bulunuyorlar. Aksine biz 500 bin dolar dolandırıldık diyor. Bu kişiler diyor bizden hastane kuracaklarına dair 500 bin dolar istediler. Verdik biz. Şube aldık ama biz dolandırıldık. Mağdur olan biziz dedi. Bakın
Bu nasıl bir para ya?
Ya
ortadaki tabloyu anlatmaya çalışıyorum size.
60 milyar dolardan bahsediyoruz.
Tarafı değilim. Ama arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım biliyor. Yazılan küfürleri, işte yapılan linç girişimlerini bildiriyorum. Benim yapabileceğim, sığınabileceğim yegane liman yargı.
Evet.
Yargıya girip anlatıyorum. Yargıya gidip söylüyorum. Bununla ilgili davalar açıyoruz. Tespitler yapılıyor. Bu kişiler tespit ediliyor. Bu kişiler hakkında hukuki süreç sürüyor. Benim evimde bir gün yayındayız. Burada arkadaşlarla birlikte yayındayız. Ya yayındayken eşim aradı. Evin önünde birisi kameraya çekiyor. Aşağıda da bizim komşumuz görüyor bunu. Bildiriyor hanıma. Hanım da telaşlanıyor doğal olarak. Takip alıyorlar. Kameralar var. Ya bizim otoparka giriyor. Evi kaydediyor.
Verin arkadaşlar, bu görüntüleri verelim.
Görüntüsü burada.
Yani kapısının
Bu senin evinin önü mü?
Benim evimin önü bakın otopark burası.
önündeki çöpler bile didik didik edildi çünkü.
Burası otopark bakın.
Göster Murat.
Arkada çöpleri karıştırıyorlar Murat.
Bakın buradan çıkan bu başka bir kişi şimdi.
Tabii tabii.
Bunu tekrar ver Onur. Şurası otopark. Bunun yanı arazi, hemen yanında da yol var. Yolda gitmesi gerekiyor. Yol mol falan yok burada bakın. Burası bizim otoparkın da giriş çıkışı. Buradan o başa alırsan tekrar videoyu Onur. Bak şimdi buradan çıkacak. Görüyor musunuz?
Evet.
Orası yol falan değil. Elindekini görüyorsunuz. Orada aracımız var, işte motorum var. Buradan giriyor, 45 dakika burada bekliyor. Videoyu çekiyor. Benim evimi tespit ediyor. Yan tarafı bak burada da bu bina var, burada da bu bina var diyor. Tespit yapıyor. Ve bunu
Deminki bir videoda da tam kapınızın önündeki çöp kutusu karıştırılıyor.
Çöpü verebilir miyiz
bak şimdi bir daha verin.
Evet evet.
arkadaşlar, yakın plan?
Bak bu üst taraftan benim komşumun çekti.
Ve arabanın içine koyuyor değil mi çöpleri?
Tabii bu benim komşumun çekti. Bana bildirdi. Ben evdeyken gece saat 1.30-2.
Çöp, benim evin önündeki çöp tenekesinde karıştırıyor. Şimdi bak ben bunu öğrendikten sonra ben aşağı ineceğim. O bir tarafa geçeceğim. Ben kendim çekiyorum bunu. Bakın. Kapşonlu, yüzü maskeli, kameralara karşı dönüyor. Aracın plakası falan var. Bak buradaki bütün her şeyi toplayıp aracına koyuyor.
Niye?
Ben de bilmiyorum işte. Hepsini emniyete bildirdim. Ve bunun gibi, şimdi arkadaşlar vermeyin onları. 3 tane daha video var bunun gibi. Ve her gün bir kişi var. Her hafta bir kişi var evimin önünde. Her hafta. Komşularımla birlikte biz bu şekilde yaşıyoruz.
Ya o söylemiyor, ya motoru tespit ediliyor, ya arabasına bakılıyor, ya çöplerine bakılıyor.
Şimdi emniyetin bana söylediği bu Murat Bey dedi. Hani işte anlattılar. Bu adres tespiti dedi. Bu adres tespitidir dedi.
Bu arada senin bakın çöp kutusunda ne aranır? Çöp kutusunda bir hani DNA, MNA falan onları geçiyorum. Onun dışında senin günlük alışkanlıkların aranır.
Özel hayat aslında.
Yani sen örnek veriyorum hangi restorandan sipariş veriyorsun? Hangi yerlerde alışveriş yapıyorsun? Senin bütün biyografik istihbarat denir buna.
Bunların hepsi birer hafta, ikişer hafta aralıklarla ve hala
Yani senin günlük alışkanlıkların öğrenilmeye ve biyografik istihbaratın yapılmaya çabalıyor.
şimdi evimin önünde biri duruyor Barış. Arıyorum, diyorum ki emniyeti. Şu anda İçişleri Bakanı sağ olsun Ali Yerlikaya aradı beni. Bu şeyleri gönderdikten sonra. Anlattım kendilerine durumu. Daha önceki şikayetlerden sonra bu gelişmeler olduğunu anlattım. Bir tane değil ki. Her hafta bu aynı şeyi yaşıyorum ben. Her hafta. Emniyeti arıyorum. Evimin önünde araba var ya. Araba da duruyor, bana bakıyor adam. Emniyeti arıyorum. Diyorum ki kardeşim diyorum bak burada birisi var. Bu adamlar duruyor. Şimdi bu adamlardan bir tanesi diyor ki ben çapkınlık yapmaya gelmiştim. Benim otoparkıma giren. <laughs> Adresi bulamadım diyor. Yanlışlıkla yol diye oraya girdim diyor. Anne tesadüf benim motorumun freni zedelenmiş oluyor. Ertesi hafta başka birini buluyorlar. Diyorlar ki ya ben işte kusura bakmayın kuryeyim. Ben adres ararken yanlışlıkla buraya geldim. Bu ya işte orada çöplerde ben şey arıyordum. Yanlışlıkla çöp atılmış, bizim arkadaşlar atmış. O çöpleri arıyordum. Bu kadar basit şeylerle devam ediyor. Barış bunun şeyi yok. Önümüzde bir araba geliyor, duruyor. Polise haber veriyorsunuz. Biz burada içki içiyoruz. Yasak mı kardeşim diyor. Bu kadar bak. Şimdi bunların yapmaya çalıştığı şey şu. Ben bunları niye anlattım? Vız gelir tırıs gider hepsi. Vallahi vız gelir tırıs gider. Biz nelerini gördük ya? Nelerini gördük? 2008'den beri bunların ağababalarıyla boğuştuk biz. Hala da boğuşuyoruz. Hala da boğuşuyoruz. Boğuşacağız da. Bazen gazeteciler savcılardan önce hareket eder. Savcılardan önce belgelere ulaşır. Uğur Mumcu değil mi Abdi İpekçi cinayetinde savcıdan daha önce evraklara ulaştıktan sonra savcı çağırıp da Uğur Mumcu'dan bilgiler almadı mı?
Tanık oldu.
Tanık oldu.
Gazeteciler böyledir. Daha hızlı hareket ederler. Daha fazla bilgi alırlar. Daha çabuk ulaşırlar. Savcılar bilgisine başvurur. Sen savcı senin yazdığın yazıyla ilgili çağırdığında ben bunu işte işkembeden salladım diyemezsin kardeşim. Onurlu bir gazeteciysen yazdığın evrağın namuslu bir evrak olduğunu belgelerle birlikte sunarsın. Vermek zorundasın, bilgi vermek zorundasın. Öyle bir süreçten geçiyoruz ki bir para uğruna, bir PR uğruna bütün herkes kendi kişiliğini, özbenliğini kaybetmiş durumda davranıyor. İnanın bunları anlatmak istemiyordum ben. Yani arkadaşlarıma da söyledim. Onlar anlatmamı söylediler, ifşa etmemi söylediler.
Biz haftalar önce, aylar öncesinde Murat'a söyledik.
Barış çok daha önce söyledi.
Bunları anlat, ifşa et diye istemedi.
İstemedi, evet.
Ya niye biliyor musunuz? Zaten birçok meslektaşımız, genç kardeşlerimiz çekiniyorlar. <clears throat> Haber yapmaktan imtina ediyorlar. Onların gözleri korksun istemiyorum Barış. Daha cesur olsunlar, korkmasınlar. Daha cesur olsunlar. Ya korku insana mahsus bir şey. Korkularına rağmen yapabiliyorsan, yazabiliyorsan cesursundur. Bu cesarete sahip olmalarını istiyorum ben meslektaşlarımın, gençlerin. Bu 3-5 tane zır zıvı da insanın böyle göz korkutmalarla falan korkutulacak şey değil. Ya başına bir şey gelse ne olur? Benim ailemden uzak duracaklar. Benim aileme dokundukları anda kim olursa olsun, adı ne olursa olsun içinden geçerim. Bak açık söylüyorum, bu çok jargon olarak da çok kötü bir dil. Bunun farkındayım ama uyarıyorum. Benim ailemden uzak durun. Bana ne yapacaksanız yapın kardeşim. Evimden, ailemden uzak durun.